Partizanlık yapmamak için. Değil mi arkadaşlar? Partizanlık yapmayalım. Evet. Ekrem Başkan çok saygıdeğer bir şey söyledi. Partizanlığı belediyeden çıkartacağım dedi. Arkadaşlar, partizanlığı belediyeden çıkaracağız ama bugün orada yönetici durumunda bulunan arkadaşlarımız, bizim göreve getirdiğimiz arkadaşlarımız yirmi beş yıldır partizanlık yapıyorlar. Onlar A K P'nin partizanıydı. O arkadaşlar yaptı o partizanlığı. Bizim partizanlık yapmamamızın kıymeti nasıl ortaya çıkar biliyor musunuz? Biz kendi kadrolarımızla orada oluruz ama bizim kadrolarımız der ki halkta en ufak bir ayrım olmayacak. Bu A K P'lidir, bu C H P'lidir, bu M H P'lidir diye bakmadan bizim kadrolarımız partizanlık yapmazsa onun bir kıymeti olur. Biz yarın başka bir sıkıntıyla karşı karşıya kalabiliriz. Nedir? Aklınızı şöyle bir zorlayın bakalım. Kazara bir tanemize deseler ki içimizden. Çağırsa Tayyip Bey, ya ben seni tanıyorum, sen adam gibi herifsin. Ya ben seni falanca yerde bir üst düzey yönetici yapmak istiyorum, gel bakalım buraya dese ve yapsa beni. Ya benim tanıdığım insan çevresi kimdir? Ben sizi tanıyorum, ben C H P'lileri tanıyorum, ben A K P'lileri tanımam ki. C H P'den birisi geldiği zaman mutlaka ona özel bir ihtimam gösteririm. Partim neresi olursa olsun onu tanıyorum çünkü ben. Yıllarca onunla, onlarla haşır neşir oldum ben. Ve siz kim olursa olsun. Bakın en önemli örneklerden bir tanesi Ertuğrul Günay'dır. Ertuğrul Günay'ın bakanlığı sırasında bakanlıkta gelip gidenin yüzde sekseni C H P'lidir. Çok net söylüyorum. Yüzde sekseni C H P'li. Neden? Adamın çevresi öyle çünkü oradan geliyorlar. Tanıyor, biliyor, konuşma imkanı var. Gelme imkanı var. Bizi böyle bir sıkıntının beklediğini düşünüyorum. Ayrıca da bu arkadaşlarımızın korkuyorum ki en çok üzüldüğüm şey, korkuyorum ki bu arkadaşlar sevgili başkanımızın yollarına giderek taş koymaya, taş örmeye başlayacaklar. Ve bunun acısını da sıkıntısını da eğer seçime az bir zaman kala görecek olursak, farkına varacak olursak o zaman iş işten geçmiş olur diye düşünüyorum.